Oyuncak çocuğun sadece oyalandığı, vakit geçirdiği bir materyal değil aslında. Onun aynı zamanda karakterini de şekillendiren bir malzeme. E, bu nedenle oyuncakların çocukların karakter gelişimi üzerinde çok büyük etkisi var. Ebeveynlerin e, ve çocuğa oyuncak seçen, onları oyuncak seçimine yönlendiren tüm yetişkinlerin oyuncak seçiminde şu soruyu sorması gerekiyor. Bu oyuncak çocuğuma ne kazandıracak? Karakterine nasıl bir katkı sağlayacak? Çünkü oyuncak çocuğu sadece eğlendirmiyor, aynı zamanda onun dünyaya bakışını da şekillendiriyor. Nasıl şekillendiriyor? Ee, oynadığı oyuncakların malzeme yapısından e, ve çocuk oynarken farkında olmadan içselleştirdiği çocuğun oy-, e, oyuncağın çocuğa verdiği birçok mesajdan bunu anlayabiliyoruz. Birçok oyuncak da özellikle günümüzde rastlıyoruz bunlara. Ee, çok masum görünse de e, çocukların e, birçok gelişmesi gereken yönünü törpüleyebiliyor. Özellikle e, şiddet içeren oyuncaklar, oyuncak silahlar, oyuncak kılıçlar ve benzeri bir takım oyuncaklar ki biz bunları e, birçok bilgisayar oyununda, dijital ortamlarda da görüyoruz. Yani çocuğun bir oyuncaktan olumsuz etkilenmesi için her zaman o malzemeyi eline alması da gerekmiyor. Dijital ortamlarda karşılaştığı oyunlarda, orada büründüğü karakterlerde de aynı durumu gözlemleyebiliyoruz. Bunların ne gibi dezavantajı var? E, bu tarz oyuncaklar çocukların özellikle kendini ifade etme, empati geliştirme e, ve sağlıklı iletişim kurma becerilerini törpülüyor. E, özellikle kahraman kimliği altında daha masum görünen ve daha çok şiddet içeren oyuncaklar ve oyunlar ileriki dönemler için çocukların şiddete meyilli, empati becerileri gelişmemiş yetişkinler olarak büyümesini de destekliyor. Tabii şu an çocuk oldukları dönemde bunları gözlemleme şansına çok sahip olmadığı için yetişkinler oyuncakların bu verdikleri gizli zararları çok göremeyebiliyorlar. E, haliyle özellikle erkek çocuklara yönelik olarak geliştirilen bu oyuncakların her ne kadar o an masum gibi görünse de uzun vadeli olumsuz etkilerinin muhakkak göz önünde bulundurulması gerekiyor. Bu noktada anne babaların yanında eğitimcilerin de iyi birer yönlendirici olması gerek aslında. Ee, yani çoğu zaman anne baba gayet masum ve iyi niyetle çocuk oyalansın, vakit geçirsin, hatta diğer arkadaşlarıyla sosyalleşsin diye saydığımız bu olumsuz etkilere sahip oyuncaklarla vakit geçirmesini çocuk için bir kazanım olarak görebiliyor ama az önce söylediğim gibi uzun vadede gizli olumsuz yönleri o an gözden kaçabiliyor. Evet, çocuk bir şeylerle oyalanmalı, diğer arkadaşlarıyla sosyalleşebilmeli, oyuncaklarını paylaşabilmeli, bir arada bir oyun kurabilmeli. Ama bu oyunu hangi malzemelerle, ona hangi kazanımları sağlayacak oyuncaklarla kurduğu önemli. Bu nedenle e, oyuncak seçiminde e, çocuğun olumlu yönlerini, yani iletişim becerilerini geliştirecek mi, empati becerilerini geliştirecek mi, çocuğumun karakterine ne gibi kazanımlar sağlayacak sorularının sorulması önemli. E, bu noktada kararsız kalan anne babalar eğitimcilerden ya da pedagoglardan da destek alabilirler. Ama altı üstü bir oyuncak canım, bu yaşta çocuk bunun zararını ne anlayacak e, deyip geçiştirilmemesi gereken bir durum bu. Ayrıca oyuncak seçiminde e, cinsiyet ve yaşa uygunluğun yanı sıra oyuncağın çocuğa verdiği mesajlar da göz önüne alınmalı. Sağlıklı oyuncak seçimi ne olabilir dersek de yapboz setleri, sanatsal etkinlikleri e, içeren malzemeler ve kitaplar çocuğun olumlu kazanımları elde etmesi adına doğru seçimler olabilir.